Hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda biber dolma tarifimiz vardı. Bugünkü biber dolmamız biraz farklı. Bu defa dolmalarımızı fırında pişireceğiz ve biraz daha küçük biber kullanacağız. Küçük dolmalık biberleri bulmak ve oymak biraz daha zordur. Ama yemesi daha keyiflidir. Yıkanmış dolmalarımızı teker teker ve zedelemeden oyduk. Kabımızdaki suda bekletilmiş ve süzülmüş bir bardak pirincin üzerine birer çay kaşığı dolusu tuz, karabiber ve kimyonu boşaltıyoruz. Bir fincan ince bulguru boşalttıktan sonra doğranmış bir yemek kaşığı maydanozu da ekliyoruz. Buram buram aroma verecek olan bir tutam taze naneyi ince ince doğruyoruz ve içe ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı domates veya biber salçasını da karışıma katıyoruz. Yine lezzetini artırmak için üzerine biraz kekik ufalıyoruz. Orta boy bir domatesin yarısını ve yine orta boy bir soğanı içe eklemek üzere doğruyoruz. Karışımın üzerine biraz yağ döküyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz.
Dolma içi gayet güzel karıştı. Şimdi dolmaları sabırla dolduralım. İsterseniz daha küçük bir kaşık kullanabilirsiniz. Pirincin ve bulgurun pişerken şişeceğini göz önüne alarak tam doldurmuyoruz. Sıra geldi pişirme suyunu hazırlamaya. 1 kaşık salça, 1 çay kaşığı tuz, biraz yağ ve 3 bardak kadar suyu karıştırıp pişirme suyunu hazırlıyoruz. Tencerenin ve biberlerin büyüklüğüne göre su miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Pişirme suyunu kepçe yardımı ile dolmaların içine boşaltıyoruz. Dolmaları doldurduk, suyunu ekledik. Şimdi ocağı açıp pişirmeye başlayabiliriz. Kapağını açıp kontrol ediyoruz. Kaynamaya başlamış. Ocağın ateşini yarım yapıyoruz.
Arada bir pişip pişmediğine bakıyoruz. Pirinçlerimiz suyunu almış, şişerek taşmaya başlamış. Bu kadar pişmesi şimdilik yeterli. Dolmaların hepsini alacak büyüklükte bir cam tepsiye aktarıyoruz. Dolmalar pişip hassaslaştığı için biraz dikkatlice aktarmak lazım. Daha önce yarısını doğrayıp içine hazırladığımız domatesi kalanını bu kez biraz irice doğruyoruz. Bu domates parçalarını dolmaların üzerine birer kapak gibi yerleştiriyoruz. Böylelikle pirinçlerin fırında kurumaması sağlanacak ve domatesin lezzeti dolmanın içine süzülecek. Tencerenin dibini de tepsiye boşaltıyoruz ve 200 derecelik fırına veriyoruz. 15-20 dakika kadar fırında bekletiyoruz. Fırından çıkar çıkmaz mis gibi kokusu bütün evi sardı. Sabırsızlık yapıp hemen birini yemeye kalkmayın. Ağzınızı yakarsınız. Biraz soğuduktan sonra tabaklara alıp yenmeye hazırdır. Yoğurtsuz olmaz. En sağlıklısı ise kendi yaptığınız yoğurttur. Havuçlu marul salatası da varsa, bol limon sıkıp kışı hastalıksız geçirirsiniz. Afiyet olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın.